Bugün 31 Ekim 2020 Cumartesi günü Dolunay'ı görüyorsunuz. Hava hafif bulutlu ama yine de ayı görmek mümkün net bir şekilde. Bu dolunay bu ayın ikinci dolunayı. Daha önce 1 Ekim'de dolunay görmüştük. Yani aynı ay içerisinde ikinci dolunay. O yüzden nadir görülen bir durum olduğu için buna mavi ay diyorlar. Ancak tabii ki bunun sadece bu terim, ayın rengiyle ilgisi yok. Ayın rengi her zamanki rengi. Ve bu sene 13 tane dolunay olacak. 13 dolunayın olduğu seneler de nadir. Tahminen 2,5 yılda bir oluyor. Yani 19 yıl içerisinde toplam 7 kez 13 dolunay oluyor. Diğer zamanlarda 12. So, dolunayın mümkün olduğu kadar yakınlaşarak detayına bakıyoruz. Çok açık ve net olarak zaten ayın kendi ışığı olduğu gözüküyor. Ve hafif bir dalgalanma var. Bu dalgalanma ile ilgili de birçok kişinin aklına gelen şey tabii ki benim de aklıma geldi. Yani acaba bu dalgalanmanın sebebi ayın bulunduğu ortamın bir suyun içerisinde olması mı? Yoksa kamera lensiyle alakalı bir durum mu? Tabii bunu kesin bir şey söylemek mümkün değil. Ayın hareketini görüyorsunuz. Kameranın ekranından çıkmak üzere. Özellikle yakınlaştıkça ne kadar hızlı gittiği de daha bariz gözüküyor.
Şu anda kenarları gayet keskin. Yani kenarlarında herhangi bir hafif, çok hafif karanlık kısımlarda görmek mümkün. Fakat genel olarak hemen hemen tüm yüzey aydınlık vaziyette. İşte yüzeydeki girintili çıkıntılı ya da farklı pürüzlü yüzeyin renklerde gözükmesi, özellikle evreleri sırasında gözükmesi birçok kişiyi göz yanılmasından dolayı aldatıp onu bir krater ya da bir gölge gibi görmesine neden oluyor. Bunu dolunay olduğu zaman o krater zannedilen yerlerin aslında yüzeyin rengi, değişik renkleri olduğunu görmek mümkün. Yani bu dolunayda gözüken, tüm yüzey aydınlandığında gözüken şekliyle evreleri sırasındaki yarım aydınlanan şekli birbiriyle karşılaştırmanızı tavsiye ederim. O zaman anlayacaksınız onun bir krater olmadığını. Yine birçok kişi küre dünyaya inananları özellikle ve bazı küreden etkilenmiş düz dünyacılar da ayın güneşin ışığını yansıttığını zannediyorlar. Mümkün değil çünkü ayın yüzeyi homojen olarak tümüyle aydınlık. Bir küre olsa, bir yansıtma durumu olsa sadece belli bir odaklanmış bir ışık gözükmesi lazım. Çünkü dış bükey yüzeyde size bakan yüzey direkt olarak size bakan kısım bir parlak bir kısım olması gerekir dış bükey yüzeyde. Fakat öyle bir şey görmüyoruz ayın yüzeyinde. Tümüyle ışığın rengi, ışığın gücü homojen olarak dağılmış durumda. Kenarlarında da ortasında da aynı ışığı görüyorsun. Böyle herhangi bir parlak bir nokta görmüyorsun. Bu da ayın bir küre olmadığını, düz bir yüzey olduğunu ispat ediyor.
Tabii ispat ediyor derken yani o kadar çok gerçekleri çarpıtıp normal bir gerçeği bile, yani sırf şeyi kendi kafasındaki inancına uymadığı için gerçekleri inkar eden birçok insan varsa bu inançla ilgili bir durum. Çünkü insanlar bunun küre olduğuna inandığı zaman o inancını değiştirmemek için gerçekleri inkar etmeyi tercih ediyor. Yani açık ve net bir durum, kenarlarında ve ortasında ışığın aynı şekilde yansıyor olması bunun bir küre olamayacağının %100 ispatı. Yani ayrıca güneşin ışığının yansıtması da mümkün değil. Çünkü güneşin ışığıyla karakteri tümüyle farklı. İkisi farklı renkte, farklı karakterde ışık yansıtıyorlar. Bir de yani gökyüzüne bakıyorsun, her şeyin kendi ışığı var. Güneş, yıldızlar, gezgin yıldızlar hepsi kendi ışığını yansıtıyor. Ay'a gelince yok güneşin ışığını yansıtıyor. Yani bu çok saçma bir düşünce. Yani tümüyle küreci şeytanların uydurduğu temeli olmayan bir düşünce. Yani her şey kendi ışığını yansıtacak ama Ay'a gelince başkasının ışığını yansıtacak. Tamamen bir saçmalık. Yani böyle bir düşünce tabii insanların kafasına bir kere yanlış bir fikir girince ondan kurtulmaları oldukça zor oluyor. Yani bu doğal bir durum. İnsanların genelinde bir şey yanlış öğrendiği zaman <clears throat> doğrusunu anlaması, öğrenmesi, kabul etmesi çok zor bir durum. O yüzden zaten yani çocukları küçükten itibaren okulda yanlış bilgilerle zehirlemek bu bir strateji. Okullarda yanlış bir şekilde insanların kafasını yerleştirdikleri zaman artık bunun bu yanlıştan dönmeleri gayet zor. Tabii yani birçok insan için kolay çünkü yani bazı insanlar kritik düşünebiliyorlar, akıllarını kullanabiliyorlar, mantıklı düşünebiliyorlar ama çoğu insan sadece ezberci, bildiği şeyler sadece ona öğretilen şeyler. <clears throat> Kendisi gözlemlemiş, tecrübe etmiş, düşünmüş, üzerinde karar vermiş düşünceler değil. O yüzden böyle insanlar öğrendikleri şeyi bizzat kendileri tecrübe etmedikleri için doğal olarak Onun doğru ve yanlışlığını ölçebilecek durumda değiller. Sadece kendilerine söyleneni kabul etmiş durumdalar. Yani böyle insanların, yani düşünmeden düşünme sorumlu insanların ayın kendi ışığı olduğunu kabul etmesi daha zor oluyor. O yüzden yani bu insanların tümüyle mantığıyla, düşünme kapasitesiyle alakalı bir durum. O yüzden yani ayın ışığını güneşten alanların yani olduğunu biliyorum ve bunların da maalesef tam tümüyle suçlamıyorum. Yani düşünce kapasiteleri ancak bu kadar, yapabileceğimiz fazla bir şey yok. Onlar için üzgünüm. Ama ne zaman ki gözlerinden perdeler kalkar, belki de yani her birinin yapması gereken, olması gereken her birinin kendi kamerasını alıp aya bizzat kendileri bakmaları. Çünkü bu YouTube videosundan bakarak da tam olarak anlaşılmayabilir. Ancak kendi gözlemini kendin yaparsan çok daha net olarak bir şeyleri anlaman, görmen kolaylaşıyor. Yani bu tecrübe her zaman çok önemli. Tabii imkan ölçüsünde herkesin imkanı olmayabilir. Neyse, sonuç olarak bugünkü dolunayı gördük. Özel bir dolunay. Yani diğerlerinden çok da farklı değil şey olarak, tabii görüntü olarak. Fakat sadece aynı ay içerisinde ikinci dolunay olması ve bu 13 dolunayın 19 yılda 7 kez tekrarlanıyor olması ilginç. Seyrettiğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.